Değerli izleyiciler merhaba, ben Hakan Çelik, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Türkiye gündemindeki en sıcak ve en önemli konu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla beraber devam eden süreç. Çok büyük bir siyasi tartışma var. Diğer taraftan kamuoyunun farklı kesimlerinin farklı tepkiler verdiği en son bir boykot kararı vardı. Bununla da ilgili süreç dinamik bir şekilde devam etmekte. Açıklamaları siz de görüyorsunuz. Ben de önceki YouTube videolarımda bu konuya değinmiştim. Fakat bugün biraz daha farklı bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Türkiye gündeminde henüz bu çok fazla yaygın bir şekilde konuşulmuyor ve tartışılmıyor. Fakat Türkiye'yi yakından takip eden çevrelerde ve de uluslararası basında şu soru sorulmaya başlandı. Bütün bu gerginliklerden ötürü Orta Doğu'da ve sınır bölgelerimizdeki olayları kastederek söylüyorum. Türkiye ve İsrail karşı karşıya mı geldi? Türkiye ve İsrail'in savaşması ve çatışması gibi bir risk var mı? Bu sorunun yanıtını vermeye çalışacağım bu yorumda. Özellikle bu Türkiye'nin Avrupa ile ilişkileri, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri, Suriye'de olup bitenler, İran'la Amerika arasındaki bu gerginliği de düşünecek olursanız bu sorunun yanıtının verilmesine ve bu konunun aydınlığa kavuşturulmasına ihtiyaç var. Şimdi değerli arkadaşlar, bir kere şuradan başlayalım. Bu tartışma neden alevlendi? Türkiye ile İsrail gerçekten bir çatışma, bir savaşın içine girer mi? Bunun yanıtını vermeye çalışırken son dönemde Türkiye ve İsrail artık kaçınılmaz olarak askeri olarak karşı karşıya geliyorlar, gelecekler tezini, görüşünü ortaya atanlar iki ülke yetkililerinin karşılıklı açıklamalarına biraz atıfta bulunuyorlar ve Suriye'deki dinamik gelişmelere dikkat çekiyorlar. Diyorlar ki Suriye'de İsrail ve Türkiye'nin nüfuz alanları arasında öyle bir çakışma meydana geldi ki iki ülkenin bu bilek güreşinde karşı karşıya gelme riski çok yüksek. Bir bu tezi ortaya atıyorlar. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki açıklaması ve de İsrail'in buna verdiği çok sert tepkiler buna kanıt olarak gösteriliyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ne demişti? Önce o iki açıklamayı hatırlatayım. Sonra da Türkiye-İsrail ilişkilerinin dinamik sürecinden kısa bir özet de yapacağım. Daha iyi konuyu anlayabilmemiz için. 26 Temmuz 2024 tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Rize'de katıldığı bir toplantıda İsrail konusunda çok sert açıklamalarda bulunmuştu ve şunu söylemişti. AK Parti'nin Rize İl Teşkilatı'nda düzenlediği bir toplantıydı bu. Ve burada Cumhurbaşkanı biz nasıl Karabağ'a girdiysek, aynen kelime kelime okuyorum, nasıl Libya'ya girdiysek bunun benzerini aynen onlara da yaparız. Yapmamak için hiçbir neden yok. Açıklama aynen böyleydi.
İsrail Dışişleri Bakanı bu açıklamanın hemen ardından çok sert bir açıklama yapmıştı ve o Türkiye'de de bir tepkiye, infiale yol açmıştı İsrail Bakanı'nın bu açıklaması. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerini Irak'ın devrik lideri Saddam Hüseyin benzetmesiyle yanıt vermişti. Şimdi o günden bugüne, yani Temmuz 2024'ten günümüze kadar geçen süreçte karşılıklı sert açıklamalar gelmeye devam etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı bir açıklama daha var. Bu da daha yakın tarihte. 29 Mart tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan katıldığı yine bir toplantıda, daha doğrusu bayram namazı sonrasında yaptığı açıklama, 30 Mart tarihinde yaptığı bu açıklamayı, Filistin'de yaşanan, onu da okuyorum açıklamayı. Filistin'de yaşananları görüyoruz, biliyoruz. Siyonist İsrail'i Rabbim kahhar sıfatıyla kahru perişan eylesin. İnşallah oradaki yaşananları görerek kendi içimizde bir olalım, iri olalım, diri olalım, kardeş olalım. Rabbim bu birliğimizi daim eylesin diyor. Yani birlik ve beraberlik mesajı verirken Cumhurbaşkanı Erdoğan o cümlesinin başında Siyonist İsrail'i Rabbim kahhar sıfatıyla kahru perişan eylesin diyor. Bu açıklaması da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail medyasında, Amerika'daki Yahudi lobisinde ve farklı çevrelerde, bakın gördünüz mü, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefinde İsrail devleti var. İsrail devletine bir anlamda yok edilmesi için bir tür savaş çağrısı, bir tür şiddet çağrısı yapıyor gibi bir değerlendirmeyle bu Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını yorumladılar. Buraya tekrar döneceğim. Şimdi İsrail-Türkiye ilişkileri neden buraya geldi? Bir kısa tarihine baktığımızda aslında İsrail'i ilk tanıyan, nüfusu Müslüman olan ülkeler arasında 1949 yılında İsrail'i ilk tanıyan ülke Türkiye oldu. Ve o günden günümüze kadar Türkiye-İsrail ilişkileri inişli çıkışlı bir grafik izledi. Belli dönemlerde ilişkiler çok iyi bir seviyede cereyan etti, devam etti. Belli dönemlerde ise çok tehlikeli şeyler yaşandı. Fakat benim altını çizmek istediğim bir husus var. Türkiye-İsrail ilişkilerinin kötü gitmesi, bozulmasının en önemli konu başlıklarından biri İsrail'in Filistin politikası, Filistinlere yönelik yaklaşımı, Filistin devletinin kurulmasını engelleyen tutumu ki Türkiye bir Filistin devletinin olması gerektiğini, bir iki devletlik çözüm önerisine destek olan ülkelerden biri. Bu görüşte olan dünyada da epeyce bir ülke var. Bunu hatırlatmak istiyorum. Birleşmiş Milletler'in yaptığı bu konuda çağrılar var. Bu işin bir tarafı. Diğer taraftan mesela Kudüs'ün İsrail'in başkenti olarak tanınması gerginliği arttıran faktörlerden biriydi. Ve önceki döneminde, şimdiki ABD Başkanı Donald Trump'ın önceki başkanlık döneminde bu karar alınmıştı. Bunu da unutmamak lazım.
Fakat ilişkilerin asıl kötüleşmesine neden olan olaylar İsrail ordusunun Gazze'de ve diğer Filistinlilerin yaşadığı alanlarda uyguladığı saldırılar, operasyonlar, eylemler. Şimdi en son olaylar, yani daha önce de böyle çatışmalar meydana geliyordu. İsrail bu olayları ben terörle mücadele ediyorum, kendi vatandaşlarımı, topraklarımı koruyorum açıklamasıyla değerlendiriyordu. Daha önceki açıklamalarında Cumhurbaşkanı Erdoğan İsrail'in bu operasyonlarını masum sivilleri katleden, öldüren eylemler olarak değerlendirmişti. İsrail'i terör devleti olmakla suçlamıştı. Fakat son dönemde, yani 7 Ekim saldırıları, Hamas'ın 7 Ekim saldırılarını gerçekleştirmesinden sonraki bu saldırıda aralarında sivillerin de bulunduğu 1200'den fazla İsrail vatandaşı hayatını kaybetti. Dünyadaki ülkelerin bir bölümü bu saldırıyı bir terör eylemi olarak değerlendirdi. Hamas'ı da terör örgütü olarak görüyor bu arada bu ülkeler. Fakat Türkiye bu eylemden üzüntü duyduğunu açıklamakla beraber sonraki açıklama ve değerlendirmelerinde de Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmediğini açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da zaten Hamas'ı bir siyasi örgüt olarak gördüğünü ifade etmişti. Nitekim Hamas'ın bir takım liderleri, önde gelen isimlerinin Türkiye'ye birçok defa gidip geldiklerini, Türkiye'de kabul edildiklerini ve aslında Türkiye bu kabulleri gerçekleştirirken İsrail-Filistin sorununun çözümüne Hamas gibi bir aktörü de tanıyarak ve onun da önemli bir rolü olduğunu savunarak bir katkı vermeye çalışıyorum diye konumlandırıyor Türkiye kendisini. Ancak İsrail tarafında ve Amerika Birleşik Devletleri'nde ve dünyadaki bazı ülkeler Hamas'la herhangi bir şekilde masaya oturmak mümkün değil. Çünkü Hamas bir terör örgütü, terör eylemleri yaptı ve yapmaya devam ediyor diyor. Bu konuda bir görüş ayrılığı var, bir kere bir bakış farklılığı var. Onu bir kere söyleyelim.